Arkadaşlar bu gerçek kız ve bir canlı kesebilir.
Bir gokungur bakalım Aybar. Nasıl olacak, acıtacak mı?
Tamam.
Arkadaşlar iyi giyin gokungur yok bak. Ay! Oh! Oh! Arkadaşlar elim kanıyor şu anda. Kayık gokurmak oldu kalacağım. Pişiyi yıkmam lazım elimi. Çok fena kanıyor arkadaşlar.
Dur o zaman kadar kayıt o zaman kadar video ben tutayım.
Oh, ya. Şimdi yalan yanlış çağıracağım. Peçetemi alabilir miyim? Şunu. Ama hiçbir şey görmedim. Arkadaşlar bakın diyorum kırıyorum çok yangı çünkü elim. Fiyakuktan bir çok yangı. O yüzden kayık işimi kapatmak zorunda kalacağız.
Kayıtı kapatmayalım ya, olmaz mı?
Ay bak böyle böyle gayet kırıcı biliyor musun?
Ha bir de kayıtı kapatma zorundayız. <coughs> Dur. Şöyle şöyle yaptım. Arkadaşlar kayıtı kapatma zorundayız. Üzgünüz.